Bu kek tarifine hayran kalacaksınız. dört adet yumurtayı ilk önce yoğurma kasesine ekliyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker. Toz şeker kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz miktarını. Mikserin önce düşük ve sonrasında yüksek ayarıyla ara ara dinlendirerek toplamda beş altı dakika güzelce karıştırıyorum. Beyaz krema kıvamına gelene kadar karıştırmış olduğum yumurta şeker karışımının üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. Bu aşamadan sonra mikser kullanmıyoruz. Çırpma teliyle karıştırıyoruz. iki buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı dolusu mısır nişastası, buğday da kullanabilirsiniz. bir buçuk paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ekliyorum ve güzelce eliyoruz. Kekin kıvamına göre un kontrolü yapmayı özen gösterin. Bir anda eklemeyin. Sonrasında da un eklemesi yapabilirsiniz. Spatula ile karıştırıyorum ve sonrasında çırpma teliyle güzelce karıştırdım. Tereyağla yağlanmış tepsiye dörtte üçünün hamurunu ekliyorum ve kalanını da bir yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. Üzerine kek hamurunu eklemiş olduğum sütün ve sıvı yağın dibinde birikenleri de ekliyorum. Kakaolu hamuru da kek hamurunun üzerine döküp çöp şişli şeklini verip hamurun havasının çıkması için tabana vuruyoruz. Öncesinde beş altı dakika yüz yetmiş beş derece alt üst fansız ayarı ısıttım. Orta rafın bir altında keki pişirmeye bıraktım. İlk otuz dakika kesinlikle kapağını açmıyoruz ve sonrasında kürdanın eğer temiz çıkıyorsa kekiniz olmuş demektir. Benim fırınımda toplamda kırk dakika kadar zamanda pişti. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.